İyi akşamlar arkadaşlar. Ee, bu akşam da bambaşka bir oyunla beraberiz. Evet arkadaşlar, bu akşam da bambaşka bir oyunla beraberiz demin dediğimiz gibi. Oyunumuzun ismi Bardakta Top Çevirme Oyunu. Bu yeni öğrendiğimiz bir oyun. İnşallah beğenirsiniz. Görüyorsunuz. Kızım çok neşeli. Ha, bu arada oyundan sonra kanalımıza abone olup beğenip link atmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Şöyle. Evet.
Bütün her şey sizler için uğraşıyoruz.
Bildirimleri de açın arkadaşlar. Babam bazen unutuyor.
Biliyorsunuz ki videoların devamı için sizin abone olmanız, beğen tuşuna basmanız ve de yorum yapmanız çok önemli. Hepinize şimdiden teşekkür ederiz. İnşallah oyunu seversiniz. Ha bu arada evimizde başka misafirlerimiz de var. Çocuklarımızın yeğenleri var, kuzenleri var.
Benim yeğenim var.
Hep beraber oyunlar oynayacağız. İnşallah seversiniz arkadaşlar. Biz sizi çok seviyoruz. Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Evet.
Oyunu anladınız mı nasıl olduğunu?
Anladık.
Başlayın bakalım. Evet, şu anda Asiye de Kumru başa geri geliyorsun. Evet, Asiye şu anda götürüyor olayı. Aferin Asiye. Ah Asiye ah. Başa geri gel.
Ya ben de.
Ama henüz daha bitiremediniz.
Asiye.
Evet. Gitti.
Kumluyor, kumluyor. Asiye de kumluyor. <laughs>
Yavaş olun, yavaş olun.
Sakin, sakin yavaş. Ha böyle işte. Sakin, Kumru sakin.
Kumru sakin ol da yavaş ol.
Sakinim zaten.
Asiye şimdi tekrar başa gerisin geri gidiyorsun. Başta bitiriyorsun oyunu. Kumru kaybedeceğe benziyorsun Kumru. Evet Asiye, Asiye bir tur bitirdi. Gerisi geri gitmeye başladı. Kumru da ilk turu bitiremedi. Asiye bitirdi. Tamam, oyunu bırakıyorsun. Evet İrem Su. Ee, ne düşünüyorsun oyun hakkında?
Ben, ben de, evet güzel ama ben, ben de Asiye'yi yenmek istiyorum.
Güzel mi? Asiye sen ne, sen ne düşünüyorsun kızım?
İyi olan kazansın gene düşünüyorum ama.
Evet, güzel bir rekabet ediyorsunuz değil mi? Başlayın. Başlayın. Yavaş yavaş yavaş. Asiye gitti.
İrem. Ya ama.
Panik yok, panik yok.
Oh. Arkadaşlar ben sakin. Ay.
El dokunmak yok topa. Tek eller hepsi.
İrem.
Yavaş olsanız düşürtmezsiniz değil mi? Evet. İrem Su başa.
Sanki İrem Su.
Evet Asiye, bunu da kazanacağa benziyorsun Asiye.
İrem Su çabuk ol, İrem Su çabuk ol, İrem Su çabuk ol. İrem Su Asiye geçecek. Asiye sana yanarsın diye.
İrem Su kaybettin. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz kaybedenler kulübü bu tarafta. Üzgün ve süzgün vaziyetteler. Çok desene de inanmayın. Hepsinin keyfi yerlerinde.
Ya baba
Evet, evet Murathan, ne düşünüyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
Asiye, senin karşında güçlü bir rakip var.
Ben
İki turdur kazanıyor.
arkadaşlar hiç yapmadım. Heyecanlıyım. Kendisinin de güzel bir rakip, rakip olduğunu söyleyeyim. Güçlü ama yeneceğim.
Asiye, sen ne diyorsun yeni rakibinden?
ben yeneceğim.
Sana
Ben yeneceğim. Bana ne? Ben yeneceğim böyle. İkisini de yendiysem sen de yenerim Murat abi.
sana sana rakip dayanmıyor değil mi? Bu arada ne diyoruz bu arada kanalımıza?
Evet, bu bu oyunda reklam dedik.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olun.
Kanalımızın ismi neydi?
ARTVİNLİ da.
Evet. Başlayın.
Murat, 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 Asiye, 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 Asiye.
Asiye başa. Evet, Murathan önde götürüyor. Asiye bu sefer Çetin Ceviz'e çattı. Az bekleyin. Az durun. Az... Başlayın. Evet şu anda evet şu anda Murathan önde arkadaşlar. Asiye geri kaldı.
Bana ne?
Evet oğlum, devam ediyorsun geriye doğru.
Abi, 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 abi.
Aynı bardakta bitiriyorsun, bırakıyorsun. Aa. Evet evet. Oyun hızlı şekilde devam ediyor. Bunlar çok kuvvetli rakipler. Başa, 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 o başa, o başa. Nasıl ne demiştik? O başa, o başa yıkıldı bir kere.
Ya abi, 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 abi,
Devam edin. Yavaş yapın. Tezahürat yapmak serbest çocuklar.
abi, Allah.
Başa, başa, başa Murathan. En başa. Hile yok. <laughs>
Abi.
Oğlum paniklemeyin daha.
Yavaş sakin.
Sakin. Bakın nefes alın, sakin olun.
Asiye, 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 Asiye.
Süre sınırımız yok. Başa.
Arkadaşlar!
Asiye diyorum. A, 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 abi, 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 Asiye, Asiye, A, abi, abi, Asiye, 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 abi, As, Asiye, Asiye, As,
<laughs> Başa. Niye paniklediniz? <laughs> Başa, başa. <laughs> Yavaş yavaş ya. Murathan, Murathan, Murathan. Ya siz niye o kadar çetin ceviz çıktınız ya?
Bir kişi, bir kişi seçin daha.
Asiye, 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 Ya Asiye.
Yok öyle seçmece. Evet Asiye, geri doğru devam. Bak Asiye, yanarsan başa gelirsin. Asiye başa, başa, başa.
Abi, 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 abi,
Emir'e bakın, Emir'e bakın.
abi, A, Asiye, Asiye,
Arkadaşlar nasıl?
Asiye, Ava, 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 Avam, avam,
Panik yok hadi. Yavaş yavaş.
Asiye.
avam, avam, avam,
Asiye. Oo Murat.
Evet, çok güzel gidiyorsun. Bak siz bozmayın.
avam, avam,
Asiye önde sanki. Murat'a geride kalıyor.
avam.
Asiye kazandı.
Hı?
Ne hissediyorsun? Sıra sana geldi.
Ee, yapınca ne? Kazanacak mıyım, kazanmayacak mıyım?
Evet Asiye, sen ne hissediyorsun?
Onunla düşünüyorum.
Murat'tan da yendin. Yenilmez şampiyon şu gördüğünüz şahsı. Ve de şu gördüklerimizin hepsini yendiniz Asiye.
En, en büyüğümüzü, en büyüğümüzü de yendiysek Emir de yenebilirim inşallah.
Ama Emir'i ben yeneceğim.
İnşallah.
Kumru.
Arkadaşlar.
Evet, e, başlayın arkadaşlar.
Yok, ikimiz de yenelim bence.
Ya.
Ee,
Oo Emir aferin.
Emir.
ya.
Ya Emir önde götürüyor bunu. Hadi bakalım. Ohohoho. Aa! Emir en başa oğlum, en başa, en başa.
Ya.
Asiye en başa.
Düşürdü. Ya.
Emir'e bak, Emir dikkatli.
Kızlar takımı kazanacak.
Aferin Emir, hadi. Asiye en başa.
Oh ya.
Aferin Emir.
Emir sakin.
Emir geri doğru olmuş. Aynı geri geri. Heh, geri geri. Aferin Emir. Ha Asiye ne oldu? Geç kaldın Asiye. <laughs> Arkadaşlar Emir Asiye yendi. Asiye başa, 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 başa. Oo, Emir en başa, en başa.
Buraya buraya.
Heh.
Baba. Çetin çevir şurada ikisi de.
Evet Asiye, Emir biraz çetin ceviz çıktı değil mi?
Evet.
Oldu oldu.
Oy.
Aa, Emir en başa, en başa.
Dur ya, ben en başa. Ne ya?
Bugün beraber uyuyalım mı? Tamam.
Emir en başa.
Benim göz bandım var biliyor musun? Kaç tane?
Hayır. Bir tane.
Oy deme.
Aferin Emir.
Asya kazandı.
Hadi dur dur dur.
Ben.
Bir daha.
Ne?
Yok.
Aa baba, ne yaptığımı göstereyim sana.
Bu aynı. Bak doğru.
Baba, baba, baba,
Doğru. Bak.
Aha yenildi Asiye.
baba, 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 baba.
Baba bu senin için bak.
Bak şimdi.
Bak şimdi. İstediğini böyle üflüyorsun.
<laughs>
Başa.
Tamam.
Böyle yapacağım.
Baba için kazanıyor.
Dur oğlum. Hüseyin abi yenemezsin. Asiye.
Evet çocuklar, düşünceleriniz neler İrem Su?
Ben bak arkadaşlar ben ilk önce kumu yeneceğim diyorum. Ama insanlar kumu da
İrem Su sen?
Ben İrem Su yen, İrem Su'yu yeneceğim diyorum. Başka bir şey de demiyorum.
Hmm, tamam.
Hadi.
Peki. Hadi başlayın.
Arkadaşlar İrem hile yaptı. Ba- daha önce başladı.
Nasıl? Yok yok.
Hayır.
Evet.
Arkadaşlar kumru çetin ceviz çıktı.
İrem Su önde. Şu anda başa baş gidiyorlar. Kumru geri.
Sakin.
Evet. Çok sakin olun. Bak yavaş olun. Kumru başa.
Evet, İremsu devam et geri doğru.
Ben kazanıyorum. Hayır, en başa.
Başa, en başa. Ah. İrem, İrem.
Ya.
En başa. Biraz cesaret verelim. İrem, İrem, İre, İrem.
İrem, Kumru, Kumirem, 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 Kumirem.
Başa.
En başa kuruyor.
Kumirem, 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 Kumirem.
Kum baksak.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Kumru İrem, Kumru İrem, Kumru İrem.
Evet, evet İremsu devam et kızım.
Arkadaşlar İrem çok güzel ilerliyor.
Evet, bu arada İremsu bayağı güzel
Arkadaşlar,
Sen.
ilerliyordu derken nazar değdi.
arkadaşlar iyi iyi ilerliyor dediğim beş dakika dayanmıyor.
Evet.
Yazık. <laughs> Arkadaşlar Kumru da güzel ilerliyor ama yani.
Düşmesin diye yapıyorum.
Arkadaşlar bu arada Artvinli da kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı sakın unutmayın.
Hayır. İrem.
Yorumlarınızda yazın.
Arkadaşlar İrem az önce hile yaptı. Düşmesin diye elini böyle koydu.
İnsan o düş.
Hile yapmak yok, ben fark etmedim onu ama.
Ay.
Evet.
Kız kızın ayda daha iyi.
Murat Han, şu kapıyı örter misin oğlum? İrem salam.
Ben kazandım.
Ben kazanıyorum yani bak.
Üzerine düşer.
Aa İremsu, ha. Sen Kumru sen geri sen geri mi gidiyorsun?
Ya.
Başa gel hadi. Oo.
İnsan ben
Evet. Oo.
Ha!
Arkadaşlar benim
Çok sakin.
Sen de karşılara geç, orada konuş lan, yanlarına geç.
müsabakam Arkadaşlar benim benim müsabakam gibi uzadı Allah.
Evet Murat Han, ne söylemek istersin bunlar yarışırken?
Arkadaşlar Kumru Kumru kazandı arkadaşlar.
Merhabalar, başarılar dilerim. Merhabalar.
Tamam.
Hadi bakalım.
Baba nasıl hissediyorsun?
Çok güzel hissediyorum bu arada. Lütfen Allah. Kanalıma da abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Videoların devamı için bunlar hepsi şart.
Ay ben de ben deniyorum. Ya! Ama onun içinden düşüyor. Anne kamerasında oyna.
Evet.
Arkadaşlar babam çok güzel ilerliyor. Görüyorsunuz zaten. İrem de çok güzel ilerliyor. İkisi de güzel ilerliyor.
Baba, babadan düşün.
Kazanacağım.
Arkadaşlar babam çok babamın
Dur dur. Başla.
Arkadaşlar görüyorsunuz İrem'le ben yapıyorum. Şimdi başlama. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımızın adı Artvinli da.
Bak.
Arkadaşlar ne hissediyorsun İrem? Ben kazanacak mıyım?
Evet, ben kazandım bir de.
Arkadaşlar hadi geçelim.
İlk önce sakin sakin.
Evet, strateji neydi?
Arkadaşlar hep kutuyu tutuyor.
Yok, İremsu hile yapmak yok kızım.
Su tuttuğu için kutu kaymadığı için daha rahat giriyor.
Öyle bir şey yok.
Arkadaşlar ben de.
Yap o zaman, devam et. Az beklersen abin gelecek seni. Abi abin geri gitmeye başladı bile, hadi. Ah paşam.
Kendimi zor tutuyorum.
Evet. Hadi güzel bir sevinin bakalım burada şimdi.
Kapı.
Murat Han, Murat Bey ne hissediyorsunuz?
Kumru kumru
Kaybettiniz.
Ben.
kumru.
Tamam.
Kapı.
Arkadaşlar yenildim.
İremsu sen ne hissediyorsun, kazandın?
Ben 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 ilk kez elim basıyorum.
Evet. Videomuzu burada yavaş yavaş bitirmek zorundayız. Son son düşüncelerinizi alalım. Murat Bey.
Arkadaşlar üzgünüm.
Ben hiç hiç üzgün değilim ben.
Ağlıyorum, üzgünüm.
<laughs> Ama İremsu hiç üzgün değilmiş. Ne diyoruz?
Arkadaşlar
Son son. Kapanış konuşması yapıyoruz oğlum.
kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalımıza
Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Basmayı unutmayın. Görüşürüz.
hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kanalımızın adı ARTVİNLİ da.